Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün maneviyatın ve huzurun tek adresi olan Hazreti Mevlana'nın türbesini gezmeye, ziyarete geldik. Sizinle de inşallah bu videoyu paylaşmak istedim. Hadi bismillah diyelim, bir türbeyi gezmeye başlayalım arkadaşlar. Türbenin girişine geldiğimizde altın varakla Ey Mevlana yazısını görüyoruz. Hemen altında da Osmanlı tuğrası var. Hemen şimdi içeri girelim. İlk olarak girdiğimiz yer tilavet odası. Burada Kur'an-ı Kerim çok okunduğu için tilavet odası ismini almıştır bu oda. Burada bulunan tabloların tamamı da Osmanlı döneminde yaşamış padişahların ve ünlü hattatların türbeye hediye ettiği tablolardır. Şimdi ana kapıdan içeri girelim. Burası da huzuru pir olarak adlandırılır. Bu alanda Hazreti Mevlana'nın ailesiyle Mevlevi büyüklerinin mezarları bulunuyor. Yine salonun tamamında duvarlarda tablolar var. Hadis-i şeriflerin, ayeti kerimelerin yazılmış olduğu levhalar var. Bunlar da dikkatimizi çekiyor tabii ki. İnsan burada kendini çok huzurlu hissediyor arkadaşlar. Kabirleri bulunan Mevlevi büyüklerinin, Allah dostlarının hepsinin isimlerini de levha halinde yazmışlar zaten. Yakinen çekmeye çalışacağım sizlere de. Burası da Mevlana Hazretleri'nin kabri. Dışarıdan bakıldığında yeşil bir kubbe görülür arkadaşlar. Yeşil kubbenin tam altındadır Mevlana Hazretleri'nin kabri.
Burada da yine kabirleri bulunan Allah dostlarının isimleri yine baş kısmında yazıyor zaten. Rabbim hepsinin şefaatine bizleri nail eylesin. Hepsi inşallah bizlere şefaatçi olsun. Rabbim hepsinden razı olsun. Maneviyatı çok yüksek bir yer arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek, huzur dolu bir mekan. Sadece burada 3 tane yatan kabrin ismi yazmıyordu. Yani muhtemelen Mevlana Hazretlerinin talebesi, müridi diye düşündüm. Ama orada hani bilgi alabileceğim bir insan göremedim. Çok kalabalıktı. Turist kafilesi de vardı. Şimdi burası da ayinlerin yapıldığı yer. Yani Meydan-ı Şerif olarak da geçiyor. Mevlevilerin asil mekanlarından olan bir yer. Yani semahane diğer bir adı da. Burada küçük boy Kur'an-ı Kerim'den tutun da büyük boy Kur'an-ı Kerim'e kadar bir sürü Kur'an-ı Kerim sergileniyor. Osmanlı'dan günümüze kadar gelmiş Kur'an-ı Kerimler. Burada Mevlana Hazretlerinin ve Mevlevi büyüklerinin giymiş olduğu giysiler de sergileniyor. Dediğim gibi yabancı turistler de vardı ama inanılmaz ilgililerdi arkadaşlar. Kur'an-ı Kerimleri çok yakından fotoğraflıyorlardı. Kendi aralarında istişare ediyorlardı, konuşuyorlardı. Yani ben de dedim ki inşallah dedim içlerinden merak edip İslamiyet'i araştırıp hak din olarak Müslümanlığı görüp iman edenler çıkar diye düşündüm. Rabbim inşallah onlara da hidayet versin, doğru yolu göstersin diye dua ettim. İnşallah duam da Rabbim katında kabul bulur, kabul olur. Yine küçücük bir Kur'an-ı Kerim görüyorsunuz.
El yazması, hattatların yazmış olduğu Kur'an-ı Kerimler de var içinde. Bunlar da Osmanlı döneminden kalan Kur'an-ı Kerimler. Karamanoğullarından kalan Kur'an-ı Kerim. Bu da Ceylan derisi üzerine yazılmış. Arkadaşlar Meryem Suresi. Bu da yine Selçuklardan kalan bir Kur'an-ı Kerim. Mekanın tam ortasında da Peygamber Efendimizin sakalı şerifinin sergilendiği bir kutu var. Hemen birazdan size onu da göstereceğim. Evet, işte burası. Burada da zikir tesbihleri var. Hemen yan tarafta o dönemde kullanılmış sancak var. Hemen dışarı çıktığımızda sol tarafta şadırvanı, yine şadırvanın bir alt tarafında dergahta ney çalmış olan neyzenlerin kabirini görüyoruz. Orta kısımda da altıgen Şebi Arus havuzu bulunuyor. Bu havuzun suyu ejder başlıklı bir başlıktan akıyor. Rivayete göre bu Mevlana'nın vefatından sonra da dervişler bu havuzun etrafında sema etmişler.
Şimdi de Matbaa-i Şerif olarak anılan mutfak bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Derviş olmak isteyenlerin eğitim gördüğü bir yer burası. İçerisinde bal mumundan heykeller bulunuyor. Sağ tarafta yemeklerin pişirildiği ocaklar bulunuyor, görüyorsunuz. Sadece yemek değil, dervişlerin de gönüllerinin pişirildiği bu mekan hem Mevleviliğe kabulün hem de vefat edenlerin cenazelerinin burada yıkandığı dergahtan uğurlama makamı olarak da kabul ediliyor. O dönemde yapılan mutfak bölümündeki yemekler, kullanılan araçlar bu şekilde sergilenmiş. Çok da güzel görünüyor. Kullanılan mutfak ürünlerini de çok güzel sergilemişler burada. Büyük hayranlıklarla gezdim, izledim. Ya burada size dervişlerin kaldıkları odacıkları da göstermek isterdim. Fakat bizim gittiğimiz dönemde kapalıydı. Kapatmışlar, çekim yapamadım. Burada sofra başında dervişleri göstermişler. Balmumundan yapmışlar ama gerçek insanlar gibi görünüyor. O kadar gerçekçi yapılmış yani. Bu bölümde ise dergaha uygun olmayan kişilerin ayakkabıları ters çevriliyormuş ve bu kişiler nazikçe dergahtan, kapıdan ayrılıyorlarmış. Hiç kimse hiçbir şey demeden. Burada videomu sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşebilmek umuduyla.